Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte jakar işlemi ayıcık figürü yapmak istiyorum. Bir önceki videomda yapmış olduğum hırkanın üzerinde böyle iki tane ayıcık figürü vardı. Bu videoda sizlere onların yapımını göstereceğim. Ayıcığımızı yaparken kullandığım renkleri ben sizlere söyleyeceğim. Elimde şu anda bunların kağıtları yok ama renkleri söyleyeceğim. Sizin de elinizde bunlara yakın renkler varsa kullanabilirsiniz ya da farklı renkleri de tercih edebilirsiniz. Şöyle ayıcığımızın beden kısmında açık kahve ve koyu kahve kullandım. Açık olan renk hatta sütlü kahve tarzında. Diğeri de biraz daha ondan bir ton koyu tercih ettim yüz kısmının olduğu yerde. Ağız, burun ve göz kısmında da siyah rengimi tercih ettim. Şurada şapka kısmı var gördüğünüz gibi. Bu şapkanın olduğu yerde de lacivert ve açık mavi kullandım. Çünkü bakın ben örgümü örerken şurada lacivert ve açık mavi kullandığım için burada da onunla uyumlu olması için böyle iki rengi tercih ettim. Sizler de hırkanızı farklı renklerde yaparsanız ona göre renklerde tercih edebilirsiniz. Renkler tamamen size kalmış. İşlememizi yaparken de şöyle ben sizlere göstereyim. Bir tane işleme iğnesi kullandım. Normal bir iğne de olabilir dikiş yaptığınız. Bu işleme iğnesinin özelliği şu uç kısmı parmağınıza batmıyor. Yani şöyle göstereyim. O yüzden işlerken çok rahat bir şekilde işleme yapabiliyorsunuz. Şimdi hazırsanız ayıcık yapımına geçebiliriz. Ayıcık işlemelerimizden bir tanesini ben hazırladım. Şimdi sağ taraftaki ayıcığımızla sizlerle birlikte işlemeye başlayacağız. Önce ayıcığımızı ben sizlere yakından da göstereyim şöyle. Hem yapımı kolay hem de görüntüsü şık bir ayıcık seçmek istedim. Şimdi sağ taraftakinin yapımına başlayabiliriz. Şimdi başlangıç yerimizi belirleyeceğiz. Önce sütlü kahve ipimi aldım, açık kahveyi. Şöyle bakın mavi ilmeklerimin olduğu yer var. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört. Dördüncü ilmeğimin alt kısmından ipimi şöyle yukarı doğru çekiyorum. Sonra bir üstteki beyaz ilmeğin içerisinden sağdan sola doğru iğnemi çekiyorum. Şimdi ilmeğin alt kısmına tekrar battım ve birinci ilmeğimin işlemesini bitirdim. Sağa doğru devam ediyorum. Yine ilmeğimin alt kısmına battım. İpimi yukarı doğru çektim. Bir üstteki ilmeğin içerisinden sağdan sola doğru ipimi çekiyorum önce. Sonrasında da ilmeğimin alt kısmına tekrar batıp ikinci ilmeğimin de işlemesini bitirdim. Yine ilmeğimin alt kısmından önce ipimi yukarı doğru çekiyorum. Bir üstteki ilmeğin içerisinden de sağdan sola doğru ipimi tekrar çektim.
İlmeğin alt kısmına batıp son olarak ilmeğimin işlemesini tamamlıyorum. Şimdi bir üst sıraya geçeceğim. Bir tane şöyle dıştan sağdan başlıyorum. Aynı hizadan başlamadım üst sırada. Yine ilmeğimin alt kısmından yukarı doğru ipimi çektim. Bir üstteki ilmeğin içerisinden de şöyle sağdan sola doğru iğnemi çekiyorum önce. Son olarak da ilmeğin alt kısmına tekrar batarak ilmeğimin işlemesini tamamlıyorum. Tekrar soldaki sıradaki ilmeğin alt kısmından ipimi çektim. Bir üstteki ilmeğin içerisinden şöyle sola doğru ipimi çekiyorum. En sonda da ilmeğin alt kısmına tekrar batarak ilmeğimin işlemesini bitiriyorum. Şöyle bir kez daha göstereyim. Her seferinde ilmeğin önce alt kısmından ipimizi yukarı çekiyoruz. Sonra sağdan sola doğru şöyle ipimi çekiyorum. En sonda da ilmeğin alt kısmına batarak ilmeğimin işlemesini bitiriyorum. Şimdi buraya iki ilmek daha yapıp gelelim. Sıramı tamamladım. Bu sırada toplam beş tane ilmek yaptık. Şimdi üçüncü sırama geçeceğim ve en son yaptığım sıranın aynısını yapacağım. Üst sırada yine alttaki ilmeğimle aynı hizadan başlıyorum. Şimdi birinci ilmeğimin işlemesini yapıyorum. Sağ tarafa doğru devam edeceğim. Sağdan sıradaki ilmeğimin alt kısmından yukarı doğru bakın ipimi çektim. Bir üstteki ilmeğin içerisinden de şimdi sağdan sola doğru ipimi çekip tekrar ilmeğin alt kısmına batıyorum ve ilmeğimin işlemesini tamamlıyorum. Şimdi üç ilmek daha işleyip bu sırayı bitirelim. Üçüncü sıramı tamamladım. Şimdi son sıramızı yapacağız. İlk sırada yaptığımız gibi üç tane ilmek yapacağız. Şu kenarlarda birer tane ilmeğin üstünü boş bırakıp ortadaki üç ilmeği yapacağız. Şu sol taraftan başlayacağım çünkü sağa doğru devam edeceğimiz için şu soldan başladım. Baştaki birinci ilmeğin üstünü boş bıraktım. İkinci ilmeğimden işlemeye başladım. Şimdi birinci ilmeğimi işliyorum. Bunun yanına iki tane daha ilmek işleyip geliyorum. üç tane ilmeğimi tamamladım. Şimdi sağ tarafa doğru aynı hizada devam edeceğim ama öncelikle arada iki tane ilmeği boş bırakacağım. Üçüncü ilmeğimden devam ediyorum. Şimdi iki tane ilmek atladım ve buraya bir tane ilmeğimi işledim. Şimdi bunun yanına sağ tarafa doğru altı tane daha ilmek işleyip geliyorum. Toplam yedi tane ilmeğimi yaptım. Şimdi bu sağ tarafa şuradaki görüntünün aynısından yapmamız gerekiyor. Önce burayı yapacağım, sonra yukarı doğru devam edeceğim. Şimdi başlangıç yerimizi belirleyelim birlikte. Şöyle şu en son yaptığım ilmekten aşağı doğru sayıyorum. bir, iki, üç. Buradan da sayıyorum. bir, iki, üçüncü ilmekten işlemeye başlayacağım. İlmeğin alt kısmından yine yukarı doğru ipimi çektim. Bir üstteki ilmeğin içerisinden sağdan sola doğru ipimi çekiyorum. İlmeğin tekrar alt kısmına batıp ilmeğimin işlemesini tamamlıyorum.
Sağa doğru devam ediyorum. İlk sıramızda üç tane ilmekle başlamıştık çünkü. Burada da üç tane ilmek olana kadar yapacağız birinci sıramızı. Birinci sırasını bitirdik. Şimdi iki, üç ve dördüncü sırayı buranın aynısı olacak şekilde yapıp gelelim. Sağ taraftaki bu küçük parçamı da tamamladım. Şimdi orta kısımdan devam edeceğiz. Şurada yedi tane ilmeğimiz vardı. Burada aynı hizadan başlamıyorum. Şurada bir tane sağ taraftan şöyle başlıyorum. Bir üst sıradan bu kısımdan devam edeceğiz. Şimdi sıramın başındaki ilk ilmeğimi işliyorum. Sol tarafa doğru devam edeceğim. Bu sırada toplam dokuz tane ilmeğimiz olacak. Şimdi ikincisini de işliyorum. Sol tarafa doğru devam edeceğim. Bu başta yaptığım gibi diğer tarafta da aynı hizada değil, bir tane dıştan solda bitirerek ikinci sıramı da tamamlayacağım. Üçüncü sıramda zaten buranın aynısı olacağı için yine dokuz ilmek. Üçüncü sıramı da tamamlayacağım ve birazdan son sırasıyla devam edeceğiz. İki sıramı da tamamladım. Şimdi son sıramızı yapacağız bu rengimizle. En son ilmeğin üzerine boş bırakıyorum. Bir tane içeriden başlıyorum. Bu sırada yedi tane ilmeğimiz olacak. Sadece dördüncü ilmeğin üzerini boş bırakacağız. Birinci ilmeğimi işledim. Şimdi ikinci ilmeğimi işliyorum. Üçüncü ilmeğimi de işleyeceğim. Şimdi arada bir tane ilmek boş bırakacağım. Burun kısmını siyahla yapacağımız için bu kısımdaki ilmek burun kısmına kalacak. O yüzden burayı boş bıraktım. Diğer ilmekten devam ediyorum. Bu tarafa da üç tane ilmek işleyerek bu rengimizi tamamlıyoruz. Sütlü kahveyle olan kısmı bitirdim. Şimdi siyah ipimi aldım. Ağız, burun ve göz kısımlarını yapacağız. Sonrasında da koyu kahverengi ipimle devam edeceğim. Şimdi şöyle şu orta kısımda yaptığımız yer var. Buradan bir, iki, üç. Üçüncü sırada toplam yukarıdan aşağı dört tane ilmeğimiz var. Bunların tam ortasından şöyle yukarı doğru ipimi alıyorum. Siyah ip aldım bu arada. Şimdi bunu çıkardıktan sonra şöyle alt kısma doğru batıyorum. Şu anda dudak kısmını yapacağız. Şimdi şöyle bakın, üzerine boş bıraktığımız ilmek vardı. Bunun hizasından tam şu orta kısımdan ipimi yukarı doğru çekiyorum önce. Sonra tekrar şu kısma geri batıyorum. Şimdi şu orta kısma tekrar battım. Bu sefer de şöyle sağ tarafa doğru yukarı doğru devam ediyorum. Şimdi de şuradaki ilmeklerin tam orta kısmına battım.
Ağız kısmı bu şekilde belirlemiş olduk. Şimdi bura iki kat olması için aynı yerleri takip ederek burayı şöyle tekrardan sol tarafa doğru kalınlaştıracağım. Yaptığım yerleri böyle çift kat yapıp geliyorum. Dudak kısmını bitirdim. Şimdi şu ortada boş bıraktığımız ilmek vardı. Dördüncü ilmek. Buradan batıyorum. Şimdi burun kısmını yapmaya başladım. Önce bu ortadaki bir tane ilmeğimi işliyorum. Şimdi üst sıraya geçtim. Bir tane sağdan başlangıç yaptım. Bu sırada üç tane ilmek işleyeceğim. Şu an birincisini işledim. Sol tarafa doğru iki tane daha ilmek işleyip geliyorum. Burun kısmını da tamamladım. Şimdi gözleri yapacağız. Gözümüzü yaparken de şu en son yaptığım ilmekten sola doğru sayıyorum. bir, iki. Buradan da yukarı doğru bir, iki. İkinci ilmekten şöyle başlangıcımı yapıyorum. Önce buraya bir tane ilmek işliyorum. Bu ilmeğin üzerine bir tane daha ilmek işliyorum ve sol taraftaki gözümüzü tamamlamış oluyoruz. Sağ taraftakini de yapalım. Şuradan bir, iki, bir, iki. Yerimi belirledim. Diğer tarafta yaptığım gibi ipimi koparmadan buradaki gözü de yapıyorum. Hemen bunun üzerine bir ilmek daha yapıyorum ve gözlerimizi tamamlamış oluyoruz. Şimdi bir ton daha koyu olan kahve ipimi aldım. Şuradaki ortadaki ilmeklerle şuradaki üç ilmek arasında iki tane boşluk vardı. Bu boşluğun olduğu yerdeki iki ilmekle başlangıcımı yapıyorum. Önce buradaki birinci ilmeğimi işliyorum. Şimdi de sağ taraftan bunun yanındaki ilmeği işliyorum ve birinci sıramı tamamlıyorum. Şimdi en son yaptığım bu ilmeğin üzerine geçiyorum bir üst sıraya. Bu sırada iki ilmek işleyeceğim. Şimdi birincisini işledim. Hemen yanına bir ilmek daha işliyorum. İkinci ilmeğimi de yaptım ve bu sırayı bitirmiş oldum. Şimdi bir üst sıraya geçerken bir tane sağdan, yani bir tane dıştan başlıyorum. Birinci ilmeğimi işliyorum. Bunun yanına sola doğru iki ilmek daha işleyip geliyorum. İki ilmeğimi daha işledim. Bir üst sıraya geçiyorum. Bir tane soldan, şuradaki açık kahverenginin dibinden başlangıç yaptım. Bu sırada da dört tane ilmek işleyeceğim. Şu anda birincisini işledim. Bunun yanına şimdi sağ tarafa doğru üç tane daha ilmek işleyelim. Sıramı tamamladım. Şimdi en son yaptığım şu kahverengi ilmeğin aynı hizasından bir üst sıraya geçiyorum.
Sol tarafa doğru devam edeceğiz. İkinci ilmeğimi de işledim. Şimdi sola doğru şöyle devam edelim. Şurada bakın bir, iki, üç, dört ilmeğimi işleyeceğim. Aradaki üç tane siyahı atlayıp şuradaki iki tane ilmeği daha işleyeceğim ve sonrasını birlikte yapacağız. İlmeklerimi tamamladım. Şimdi şu alt kısma geleceğiz. Şuradaki yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Önce şu en son yaptığımız ilmekten aşağı doğru şöyle devam ediyorum. Biraz sıraya sütlü kahvenin olduğu yere geçtim. İpimizi aşağı doğru kaydırmak için bu şekilde yapacağız. Şimdi bakın şurada ortadaki yedi ilmekle şuradaki üç ilmeğin arasında iki tane ilmek var yine. Bunların olduğu kısma geldim. Önce buradaki iki tane ilmeğimi yapıyorum. Birinci ilmeğimi yaptım. Solda bunun yanındaki ikinci ilmeğimi de yapıyorum şimdi. Bir üst sıraya geçiyorum. Hemen sütlü kahvenin dibinden başlangıç yaptım. Bu sırada iki tane ilmeğimiz olacaktı. Bunun yanına sol tarafa ikinci ilmeğimi de şimdi işliyorum. Şimdi de bir üst sıraya bir tane soldan başlıyorum. Yani bir tane dıştan başladım. Bu sırada da üç tane ilmeğimiz olacak. Şimdi bunun yanına sağ tarafa iki ilmek daha yapalım. Ben de tekrardan ip bağlayıp geliyorum. İpim bittiği için tekrardan ip aldım geldim. Şimdi şu sol taraftaki kahverengi ilmeğin tam üzerinden başlıyorum. Burada birinci ilmeğimi işliyorum. Bunun yanına sağ tarafa doğru iki tane daha ilmek işleyelim. İki ilmeğimi daha işledim. Şimdi üst sıradaki şu kahverengi ilmeğimin dibinden başlangıç yapıyorum. Buradan şimdi sol tarafa doğru devam edeceğiz. Önce birinci ilmeğimi işledim. Şimdi bunun yanına şöyle bir, iki, üç. üç tane daha ilmek işleyelim. İlmeklerimi tamamladım. Şimdi şu kahverenginin üzerinden değil, bir tane soldan üst sırama başlangıç yapıyorum. Birinci ilmeğimizi işliyoruz. Ve sağ tarafa doğru şimdi devam ediyorum. İkinci ilmeğimizi de birlikte işleyelim. İpimi biraz uzun tuttum. Çok fazla düğüm yapmak istemiyorum çünkü. İkinci ilmeğimi de işledim. Şimdi sağ tarafa doğru böyle devam edeceğim. Şurada kahverengiyle aynı hizada bitirmeyeceğim. Bir tane sağdan yaparak sıramı tamamlamış olacağım. Bir sonraki sıranın başlangıcında birlikte yapalım. Sıramı tamamladım. Şöyle bir tane dıştan bitirdim. Şimdi bununla aynı hizadan bir üst sırama başlangıç yapıyorum.
Sıramızın başlangıcını birlikte yaptık. Şimdi de sola doğru devam edeceğim sıramızın sonuna kadar. İkinci ilmeğimi de işliyorum. Aralarda birer tane siyah ilmeklerimiz var göz için. Bunun oraya geldiğimizde onları boş bırakacağız. Tamamen sıranın sonuna kadar geleceğim. En son ilmeğin aynı hizasında değil, bir tane soldan bir ilmek daha yaparak sıramı tamamlayacağım. Sıramın sonuna geldim. Şimdi bir üst sırama aynı hizadan şöyle başlangıç yapıyorum. Sağ tarafa doğru devam ediyorum. Burada da yine sağ tarafa doğru devam edeceğim sıra sonuna kadar ama sıra sonundaki en son iki tane ilmeğin üzerini boş bırakacağım. Yani iki tane ilmek eksik yaparak sıramı tamamlayacağım. Sıra sonuna kadar devam ettim. Sonda iki tane ilmeğin üzerini boş bıraktım. Bu tarafta şöyle eksiltmeler yapacağız. Şimdi de şu en son yaptığım ilmeğin üzerini boş bırakıp bir tane içeriden başlıyorum. Şimdi yeni sıramızın başlangıcını yaptık. İlk ilmeğimi işledim. Sol tarafa doğru devam ediyorum. Zaten birkaç sıramız kaldı. Sonra bu kahveyle olan kısmı da bitirmiş olacağız ve en son şapkasını yapacağız. Şimdi sola doğru devam edeceğim. Yine en sondaki ilmekle aynı hizada sıramı tamamlayacağım. Şimdi bir üst sıramıza başlangıç yapacağız. Yine şu sol tarafta aynı hizada sıramın başlangıcını yapıyorum. İçe doğru eksiltmelerimizi sağ taraf sıra sonundayken yapıyoruz. Şimdi sağ tarafa doğru yine yeni sırama devam ediyorum. Bu sefer de sıra sonunda bir tane ilmeğin üzerini boş bırakarak sıramı tamamlayacağım. Şimdi yeni sıramıza geçeceğiz. En son yine bir tane ilmeğin üzerini boş bırakmıştım. Şimdi de burada aynı ilmekten, yani aynı hizadan başlangıç yapıyorum. Sıramızın başlangıcını yaptık. Bu sefer sol tarafta da yine aynı hizada sıramı tamamlayarak bu sırayı da bitirmiş olacağım. Sıramı tamamladım ve şimdi son iki sıramız kaldı. Şimdi sol tarafta bir ilmek içeriden başlıyorum. Yani ilk baştaki ilmeğin üzerine boş bıraktım. Şimdi bu son iki sıramızı birlikte tamamlayalım. Sağ tarafa doğru devam ediyorum. Bu sırada üç tane ilmek işleyeceğiz. İkinci ilmeğimi işledim. Üçüncü ilmeğimi de işledim. Bu sırayı tamamladım. Şimdi hemen aynı hizadan bir üst sıraya geçiyorum.
Burası da son sıramız. Birinci ilmeğimi işledim. İkinci ilmeğimi de işliyorum ve kahveyle olan kısmı tamamlıyoruz. Şimdi ayıcığımızın artık baş kısmını bitirdik. Şapkasını yapacağız. Şu kısımda bakın girinti çıkıntılarımız var şu tarafta özellikle. Buraya şapkamızı ayarlayacağız. Şapkamız için lacivert ipimi aldım. Şuradaki şimdi bakın şöyle iki tane ilmeğimiz var. Bunun üzerinden başlangıç yapıyorum. Aslında burada yapacağımız işlem şöyle göstereyim şimdi. Şuradan başlayıp şöyle şu hizadan kahverengiyi takip ederek burada devam ettireceğiz. Birlikte yapalım. Şimdi birinci ilmeğimi işledim. Hemen yanındaki ilmeğimi de işliyorum. Şimdi ikinci ilmeğimi de işledim. Bir üst sıraya geçiyorum. Hep kahverengilerin dibinden devam ediyorum. Burayı da tamamladım. Tekrar bir sonraki sırada kahverenginin dibinden devam ediyorum. Önce bu lacivertle dış çerçeve kısmını oluşturacağız. Sonra da iç kısmını açık maviyle doldurmuş olacağız. Şimdi hemen aynı hizada bir üstteki ilmeğin işlemesini de yapıyorum. Şimdi bu lacivertin üzerini boş bırakıp şu kahverenginin üzerinden devam ediyorum. Birinci ilmeğimi işliyorum. Şimdi şu sol tarafa doğru şuradaki kahverenginin dibine kadar devam edelim. Kahverenginin dibine kadar tamamladım. Bunun hemen aynı hizadan üst sırasından devam ediyorum. Yukarı doğru iki ilmek daha işleyeceğim. Şimdi birinci ilmeğimi işledim. Hemen bunun üzerine bir tane daha ilmek işliyorum. Bunun üzerine aynı hizada ilmeklerimi işledim. Toplam bir, iki, üç ilmek oldu. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Bir tane sağ tarafa. Bir ilmek, bir ilmek bu sırada işledim. Tekrar üst sıraya bir tane sağdan devam ediyorum. İkinci kez yaptım bu işlemi. Şimdi yine bir tane sağdan üst sıraya geçiyorum. Üçüncü ilmeğim oldu bu da. Şimdi tekrar bir üst sırada bir tane sağdan. Bu da dördüncü kez yapmış olduk. Şimdi artık böyle yukarı doğru kaydırmayı bitirdik. En son ilmeğimin yan tarafından hemen aynı hizadan devam ediyorum sağ tarafa doğru. Birinci ilmeğimi işledim.
İkinci ilmeğime geçtim. Toplam beş tane olana kadar devam edeceğim. Şimdi ikinciyi işledim. üç ilmek daha işleyip geliyorum. İlmeklerimi tamamladım. Şimdi bir alt sıraya geçiyorum. Bir tane sağdan. Bu sefer de aşağı doğru devam edeceğiz. Şimdi bir alt sırada bir tane sağdan buradaki ilk ilmeğimi işliyorum. Bunun yanına sağ tarafa aynı hizada bir ilmek daha yapıyorum. Şimdi bir alt sıraya yine bir tane sağdan. Şurada yaptığımız kaydırmadan yapmaya başlayacağız. Şimdi birinci kaydırmamı yaptım. Yine bir alt sırada bir tane sağdan ikinci kaydırmamı yapıyorum. Yine bir alt sıraya geçiyorum. Bir tane sağ tarafa doğru devam ediyorum. Üçüncü kaydırmam. Bir alt sırada bir tane sağdan devam ediyorum. Dördüncü kaydırmam. Bir kez daha yapacağım. Toplamda beş kaydırmam olacak. Kaydırmalarımı bitirdim. Şimdi bir alt sırada bir tane sağdan yapıyorduk. Şimdi iki alt sıraya geçiyorum. Yani bir, iki ama bir tane sağdan devam ediyorum. Şöyle iki alt sıraya geçtim. Yine bir tane sağdan. Buraya önce birinci ilmeğimi işledim. Bunu şimdi hemen üzerine bir ilmek daha işliyorum. Şimdi tekrar bir tane sağ tarafa kaydırıyorum. Hemen birinci ilmek değil ikinci ilmekten işlemeye başlıyorum. Birinci ilmeğimi işledim. Bunun üzerine de şimdi bir ilmek daha işliyorum. Şimdi de şuradaki, bakın şu sıramız en alttaki, onun da bir alt sırasından sol taraftan şöyle devam ediyorum. Burada zaten son birkaç ilmeğimiz kaldı. Şöyle şimdi birinci ilmeğimi yaptım. Sol tarafa doğru devam ediyorum. İpim de tam yetişecek zaten. İkinci ilmeğimi yaptım. İpimi uzun bağlamıştım. Hiç koparmadan bu çerçeve kısmını bitirmiş oluyoruz. Üçüncü ilmeğimi yaptım ve son olarak kahverenginin dibinden buradaki maviyle olan son ilmeğimi yaptım. Şöyle de şapkamızın çerçeve kısmını bitirmiş olduk. Ben şimdi bunun içini açık mavi ipimle dolduracağım. Normal zaten çerçeve kısmı belli olduğu için sadece şuralarda şöyle gidip gelerek içini tamamen açık mavi ipimle işleyip geliyorum. Ayıcık figürümüzün işlemesini tamamladım. Ben zaten bugün sizlere hem kolay hem de görüntüsü şık bir ayıcık seçtim. Sizler de benimle birlikte bu videoyu izleyerek aynısını rahatlıkla yapabilirsiniz.
Videomun başında da söylediğim gibi renk tercihi tamamen size kalmış. Ben şapka kısmında şu içindeki renklerin aynısını burada tercih ettim ki birbirine uyumlu dursun diye. Siz de hırkanızı farklı renklerde yaparsanız ona göre kendiniz renkleri de belirleyebilirsiniz. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.